Merhaba arkadaşlar. Gece saat on bir kırk dört. Yoldayız. Didim. Akbük'e gidiyoruz. Şu anda benzinlikteyiz.
Kampa.
Şimdi benzinliğin içerisine girdik. Benim yok. Ben markete bakacağım. Arkadaşlar kayıt yasak büyük ihtimalle. Kapatıyorum şimdilik. Evet arkadaşlar, marketten çıktık. Markette çekim yapmak yasakmış. Şimdi arkadaşlar size şey dışarıyı göstereceğim. Yani gece olduğunu inandırıcı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gece. Biz karavancıyız. Şurada karavanımız var. Reklam yoktur. Doğa karavan. Şöyle arkadaşlar çok güzel bir karavan var. Böyle burada yatak, burada yatak var. Şurada da yatak var. Yani şu, şu normalde tuvalet açılıyor. Burada arabamız var. Arkadaşlar şu, şurada şu şekilde şey var. Burada büyük büyük bir yangın tüpü var. Hiç bilmiyorum bu arada buraları. Birazdan size saati göstereceğim. Arkadaşlar çok güzel bir görüntü. Yani genellikle görüyoruz da.
Babam karavanı koyarmış.
Arkadaşlar normalde karavanın su bidonuna su bir saatte doluyor. Yani çok yavaş doluyor genelde gittiğimiz benzinliklerde. Ama bu benzinlikte bir açtık. Yani bom diye yani depoya gidecekken babama geldi.
Karavan dışına su doldu.
Yani yani bayağı ıslanıyor etraf bu arada.
Karavan ıslandı.
Ee, yani bayağı müthiş su veriyor. Duracağımız yerde de durmuşuz. Yani burada yani normalde bir saat dursaydık yangın şeye.
Şu ne?
Bir saat dursaydık yani çok kötü olurdu arkadaşlar. Ama iyi şanslı yere denk gelmişiz. Şanslıymışız. Su müthiş şekilde akıyor arkadaşlar.
Denizde de denizi çekeceğiz.
Ee, arkadaşlar yarınki, yarınki videomda yarın da video atacağım. Ee, o videomda size denize atacağım. Ne güzel olduğunu atacağım. Bu arada arkadaşlar şey Akbük'teyiz. Didim Ak... Yani, neredeyiz lan biz?
Dedim.
<laughs> Didim Akbük diye bir yerdeyiz. Yani Didim biliyorum da Akbük'ün de biliyorum ama ikisinin karışımını bilmiyorum.
Denizi de çıkamam.
Ama denizi baya güzel, fotoğraflarına falan baktım. Baya güzel lan, şezlonglar falan var bedava.
Ama ördek fotoğrafı gösteriyor.
Evet. Evet, ördek falan var denizde. Yani denizde ördek baya müthiş bir şey.
Ama şaka da olabilir belki.
Evet yani şaka olabilir. Şurada da bir şekil kardeş var. Bir adet.
Ya. Yok, başka bir adet olacak.
Evet. Arkadaşlar şimdi kapatıyorum. Bay bay. Bay bay dersen.
Bay bay.
Arkadaşlar <laughs> kapatamadık bir türlü. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.